Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Oğlak ve Güneş Burcu Oğlak olanlar sizlerle birlikte Ağustos ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Ağustos ayı dış gelirler alanımız ve kendi kazanç alanlarımızın ön planda olacağı durumlar var. Eşimiz, evliliğimiz, yeni ilişkiler, evlilikle ilgili kararların ön planda olacağı bir zaman ve tabii finansal anlamdaki buraya müdahaleler, e, finansal anlamdaki beklentilerimiz, destek arayışlarımız, belki ailenin, babamızın veya o otorite olan insanların hayatımızda bize finansal anlamda bazı destek olmak isterken zor, zorlu durumlara da sokabilirler. Artık bu sizin haritanızda daha netleşecektir tabii. Ama yakın çevrenizde bazı destekler aldığınız kadar destekler aldığınız durumlar var. Karşı tarafla e, ilişkilerin ön planda olduğu bir ay. Bazı tabii öncü ve sabit burçlardaki bazı zorlu şartlarla başlıyor bu ay ve ayın yirmi üçünde tabii Güneşin de e, Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte daha e, yakın çevre, kardeşlerimiz, ilişkilerimiz, akrabalarımız ön planda, tabii tatile çıkma planları olan için seyahatler ve bu alandaki konular olacak. Tabii bazı agresyonel konular da var. Burada bazı çalışmalarımız, bazı hazırlıklarımız da olabilir. Belki yurt dışında seyahatteydik veya ilişkilerimiz vardı. Bunlarla ilgili konular var. Bu ay dilerseniz ayın biri itibariyle başlayalım. Ayın zaten Venüs yeni giriş yaptı. Bizim e, e, Yengeç burcu alanımıza, bu alanda zaten bizim ilişkiler, ortaklıklar alanımız bazı e, hızlı kararlar almamıza neden oldu. Bazı olayların hızlı şekilde büyümesine neden olmuş olabilir. Bazı ilişkilerde arada kaldığımız durumları da ortaya çıkartabilir bu ay. Hem öncü hem sabit burçlardaki bazı zorlayıcı şartlar tabii bu bizim direkt kardinal noktalarda etkiliyor. Zaten bir kardinal burç olmamız bizi hem ev, aile, kendi kararlarımız, çalışma hayatımız, bu alandaki durumların ön planda olacağı durumlar var sevgili Oğlak burçları. Tabii ayın dediğim gibi bir iki bu durumlar ön planda oluyor. Diğer yanda bizim yakın çevre iletişim alanlarımız ayın ikisi, üçü, dördü otorite figürleriyle anlaşmak, bir şeyleri ilerletmek daha kolay olacak. Ayın altısı daha ilişkiler anlamında biraz zorlu şartları barındırıyor. Ayın yedisinde terazi burcuna geçecek bir Mars var. Bu bizi direkt kendi statümüz, kararlarımız, agresyonumuz, bazı olaylara müdahalemizin yüksek olacağı, bazı Hızlı şekilde bir şeylere müdahale etmek isteyeceğiz. Bazı şeyleri değiştirmek isteyeceğiz. Kabul edemeyeceğimiz bazı durumlar olur. Tabii bu eşle, ortaklarla çalışma hayatımızdaki durumları da etkileyecek. Ee, tabii ayın dokuzundaki dolunay yine e, bizi direkt e, dış gelirler e, ve ortaklıklar alanımızı etkiliyor. Aslan burcu sizin ikinci eviniz Aslan Kova aksında olacağını finansal durum, maddi iniş çıkışlar, belki daha önceden olan bazı finansal borçlarımız, eşin borcu, eş, eşin durumu, ortaklarımızın durumundan dolayı bazı etkiler de alabileceğimiz durumları barındırıyor. E, tabii bu hem Merkür'ün de ayın on ikisinde ileri harekete dönmesiyle birlikte Jüpiter ve Venüs'ün de zaten on bir on ikide kavuşum var. Bu biraz bizi destek sağlasa da ilişkiler, ortaklıklar anlamında eşimizle, aile hayatımızda bazı destekler sağlasa da e, hem değişik zorlayıcı olayların başlayacağı da bir zaman. Bu ay hem kardinal noktalardan etkilendiğimiz, zorlandığımız bir zaman var. Ayın yirmi üçünde de dediğim gibi yeni ay başlıyor sevgili Oğlak burçları. E, bu bizi direkt e, dış gelirler alanımızda yabancılarla uluslararası konularda etkiliyor. Seyahatlerimiz, yer değişikliklerinin ön planda olacağı, tatil planlarımız, yabancılarla olan ilişkilerimiz, akrabalarla olan ilişkilerimiz. E, tabii bu e, aynı zamanda çalışma hayatımızda reklam, pazarlama, uluslararası konular, bu alanlarda bir işimiz varsa etkileneceğiz. E, beklentilerimiz, e, agresyonumuz bu alanda olacak. E, kendimizi bu alanda sergileyeceğiz. E, bir şeylerin akışı tabii kolay olacaktır ama e, kendi statümüzü, kendi kararlarımız için bir şeylerin de altyapısını hazırlayacağımız insanlara bir şeyleri e, bir şekilde e, kabul ettirmek için hazırlıklar yapıyoruz. Bazı değişiklikler var hayatımızda. E, belki dışarıda gördüğümüz, belki yurt dışına gittik, bunun eğitimini aldık. Burada şimdi sunumunu yapacağız, pazarlamasını yapacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızın olacağı bazı eğitimlere başlayacağımız, belki tabii bu uluslararası konularda belki yabancı bir ülkeden yabancılarla ilgili çalışma hayatınız varsa e, tabii reklam, pazarlama dediğim gibi uluslararası ilişkiler yine bu alanla etkiliyor. Sevgili Yengeç burcu, oh pardon çok affedersin, Oğlak burçları tabii o Oğlak Yengeç aksındaki Jüpiter'in olması ilişkiler anlamında zaten büyüyeceğinizi ve tabii daha önce de söylediğim gibi ayın on ikisindeki kavuşumla birlikte bazı olayların e, hızlı bir şekilde gelişeceği, büyüyeceği bir zaman olacak. Ayın yirmi beşinde Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Bu direkt e, dış gelirler alanında bir şeylerin hareketleneceği, eşinizde, e, eşinizin kazancı, eşinizin finansal durumunun daha ön planda olacağı, bu sizin dış gelirler alanınızda bir hareket olması ve bek-, ödemeleriniz olabilir, bir yerden gelecek bir paranız varsa e, bir şekilde e, artı bir geliriniz, bu alanda destek de alacağınız, e, eşinizden de ve ortaklarınızdan da destek alabileceğiniz finansal anlamda bazı daha önceden başvurularınız varsa kredi, anlaşmalar, bir şekilde bir işleri başlatmak için yardım da alacağınız bir zaman. Çünkü dediğim gibi uluslararası konular var, bir şeyleri alt yapısını hazırlıyorsunuz, sunumu, birlikte çalıştığınız insanlar var. Bunun daha göz önünde olacağınız bir zaman sevgili Oğlak burçları. Tabi ayın yirmi beş dedik. yirmi sekiz yine ilişkiler anlamında dikkatli olmak gerekiyor. E, toplantınız varsa, görüşmeleriniz varsa yirmi sekiz ile otuz bir e, bunlarda anlaşmak, uzlaşmak, bir şeylere yön vermek zor olacaktır tabi. Ama yirmi dokuz ile otuz e, randevularınız, e, ziyaretleriniz, e, görüşmeleriniz varsa bu tarihleri almanız sizin için daha olumlu olacaktır. E, hem bir şeyleri e, kağıt üstünde anlaşmak, bir şeylere birlikte karar vermek, e, iki taraflı ilişkileri gözetmek, e, karşı tarafında sizi, sizin e, karınızı, sizin de e, isteklerinizi destek vermesi, iki taraflı e, bir şeyleri ilerletmek e, daha da kolay olacağı bir zaman sevgili Oğlak burçları. Hem kararların alınması için kolay bir zaman hem de e, tabii e, anlaşmakta kolaylıklar var. E, bazı kuralların nasıl e, belirlenen iki tarafı e, idare edilmesi gereken durumları daha iyi konuşulacağı durumlar var. Çünkü bazı konularda e, karşı taraf e, sizin için daha olumlu olduğunu veya e, sizin hakkınız olduğunu bile bile bu, bu, burada zorluklar çıkartabiliyor. Anlaşmak bazen zorlaşabiliyor. E, bu iki tarihi kullanırsanız sizin için de olumlu olabilir. Tabii yine olabilir diyorum. Bu sizin kendi haritanızda e, Ve hak edişinizde tabii manevi anlamda bazı destekleriniz, yardımlarınız var harita, astrolojik harita olarak ama yine sizin özel haritanız daha önemli. Güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle bir dahaki ay görüşmek üzere.